Anne!
Hiçbir zaman affetmeyeceğim seni. Babam bizi bıraktıktan sonra yıllarca göğsümde, koynumda uyuttum seni. O karanlık gecelerde canım babacığım diye sayıklardın. Büyüdün, başarıdan başarıya koştun. Ama sen içeride odanda uyurken ben burada karanlıklar içinde hep babana dua ediyordum. O dualarıma çok geceler senin sesinde karıştı. Babacığım, babacığım diye sabahlara kadar sayıklar inlerdin. Onu sevmekten utandın sen. Kaç kere benden bile gizlediğin resmini öperken yakaladım seni.
İhanet etti bana. İçimde güzellik, iyilik, sevgi olarak yaşattığım her şeyi yıktı. Her şeyden mahrum etti beni. Niçin?
Dünyanın en iyi insanıdır baban.
Yalan! Senelerce o masallarla avuttun kendini anne. Ama ben küçücük bir çocukken merdivenlerde kolunda bir gelinle inerken gördüm onu. Hakkı yoktu bunu yapmaya. Hakkı yoktu o küçücük dünyamı yıkmaya. Alçaklık etti, kahpelik etti, namussuzluk etti.
Yeter! Git! Defol! Babanı kendi elinle ölüm sehpasına çıkar. Bana gelince bir daha anne deme bana. Anan yok artık senin.
Evet. Alo? Kim? Ne maksatla?
Kimmiş?
Ölmek üzere olan bir hastaya çağırıyorlar seni. Mutlaka seninle görüşmesi lazımmış.
Kimmiş?
Lamia.
Korkarım ki son anlarını yaşıyor. İnşallah Zeynep Hanım gecikmezler.
Zeynep Hanım mı? Annem mi?
İkinizle görüşmek istiyor.
Ölüyorum!
Yok.
Ölüyorum!
Sakin olun.
Ölüyorum!
Sakin olun.
Geldi mi o kadın?
Çok rica ederim.
Ölüyorum!
Yapmayın, kendinize gelin efendim. Yapmayın. Sakin olun.
Hazırım efendim.
Seni kurtaracak parayı bulmak için çırpınıyordu. Çılgın gibi seviyordu seni. Seninle boşanmasını şart koştum. Çılgına döndü. Onu zorla ayırdım senden. Karşılığında bütün parayı ben verdim. Sonra sen, senden ayrılmasını şart koştum. Evleneceğim gün bir hileyle getirttim eve. Senden ayrılmazsa anneni kurtaracak parayı vermem dedim. Siz bütün hayatıydınız onun. Sizden ben koparttım onu. Affedin, affedin beni, affedin.
Her şeyi öğrendin. Artık benim de sırrımı tutmamda mana yok. Seni yetiştirmek için, tahsilin için, her şeyin için sağladığım paralar babanındı. Gizli gizli baban getirirdi onları bana.
Baba! Baba!
Oğlum Metin.
Baba! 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 Babam!
İdam durduruldu. Baban tekrar muhakeme edilecek. Son saniyede cinayetin gerçek sebebi anlaşıldı. Üzülme oğlum, adalet her zaman tecelli eder.
Babam nerede?
Hücrede.